Quotes from Paulo Coelho. Paulo Coelho'nun sözleri ve Türkçe anlamları. If you are brave enough to say goodbye, life will reward you with a new hello. Elveda diyecek kadar cesursanız hayat sizi yeni bir merhaba ile ödüllendirecektir. Waiting is painful. Forgetting is painful. But not knowing which to do is the worst kind of suffering. Beklemek acı vericidir. Unutmak acı vericidir. Ama hangisini yapacağını bilememek acıların en kötüsüdür. The good old days when each idea had an owner are gone forever. Her güzel fikrin bir sahibinin olduğu o eski güzel günler sonsuza kadar kayboldu gitti. It took me forty years to write my first book. When I was a child, I was encouraged to go to school. I was not encouraged to follow the career of a writer because my parents thought that I was going to starve to death. İlk kitabımı yazmak kırk yılımı aldı. Çocukluğumda okula gitmek için teşvik edildim. Ancak bir yazarın kariyerinin peşinden gitmem konusunda teşvik edilmemiştim. Çünkü yazar olursam ailem açlıktan öleceğimi düşündü. Remember your dreams and fight for them. You must know what you want from life. There is just one thing that makes your dream become impossible: the fear of failure. Hayallerinizi unutmayın ve onlar için savaşın. Hayatta ne istediğinizi bilmelisiniz. Hayalinizi imkansız hale getiren tek bir şey var. Başarısızlık korkusu. The greatest happiness begins with a little hope. Büyük mutluluklar küçük umutlarla başlar. Life was always a matter of waiting for the right moment to act. Yaşam daima harekete geçmek için doğru anı beklemek meselesiydi.
Remember that wherever your heart is, there you will find your treasure. Unutmayın ki yüreğin neredeyse hazinen de oradadır. Don't forget, beautiful sunsets need only cloudy skies. Unutmayın, güzel gün batımları bulutlu bir gökyüzüne ihtiyaç duyar. Love can consign us to hell or to paradise, but it always takes us somewhere. Aşk bizi ya cehenneme ya da cennete gönderir. Ancak her zaman bizi bir yerlere götürür. Tolerance and compassion are qualities of fearless people. Hoşgörü ve merhamet korkusuz insanların vasıflarıdır. Do something instead of killing time, because time is killing you. Vakit öldürmek yerine başka şeyler yapın. Çünkü vakit sizi öldürüyor. Don't waste your time with explanations. People only hear what they want to hear. Açıklamalar yaparak vaktinizi boşa harcamayın. İnsanlar yalnızca duymak istediklerini duyarlar. Nothing in the world is ever completely wrong. Even a stopped clock is right twice a day. Dünyadaki hiçbir şey tamamen yanlış değildir. Durmuş bir saat bile günde iki defa doğru zamanı gösterir. Be brave, take risks. Nothing can substitute experience. Cesur ol, risk al. Hiçbir şey tecrübenin yerini alamaz. When you say yes to others, make sure you are not saying no to yourself. Başkalarına evet derken kendinize hayır demediğinizden emin olun.
When you are enthusiastic about what you do, you feel this positive energy. It's very simple. Yaptığınız şey hakkında istekli ve hevesli olduğunuz zaman bu pozitif enerjiyi hissedersiniz. Bu kadar basit. No one can lie, no one can hide anything when he looks directly into someone's eyes. Bir kimsenin gözlerine doğrudan baktığında hiç kimse yalan söyleyemez ve bir şeyleri gizleyemez. I cry very easily. It can be a movie, a phone conversation, a sunset. Tears are words waiting to be written. Ben çok kolay ağlarım. Bu bir sinema filmi, bir telefon konuşması, bir gün batımı olabilir. Gözyaşları yazılmayı bekleyen kelimelerdir. One day you will wake up and there won't be any more time to do the things you have always wanted. Do it now. Bir gün uyanacaksın ve her zaman yapmayı istediğin şeyleri yapmak için vaktin olmayacak. Bu yüzden şimdi yap. If you want to be successful, you must respect one rule. Never lie to yourself. Eğer başarılı olmak istiyorsan bir kurala uymak zorundasın. Asla kendine yalan söyleme. The secret of life is to fall seven times and to get up eight times. Hayatın sırrı yedi kez düşmek ve sekiz kez kalkmaktır. Don't give in to your fears. If you do, you won't be able to talk to your heart. Korkularına boyun eğme. Eğer yaparsan kalbinle konuşamazsın. At a certain point in our lives, we lose control of what's happening to us, and our lives become controlled by fate. That's the world's greatest lie. Hayatımızın belirli bir noktasında bize neler olduğuna dair kontrolü kaybediyoruz ve hayatlarımız kader tarafından kontrol edilir hale geliyor. İşte bu dünyanın en büyük yalanı.
There is only one thing that makes a dream impossible to achieve. The fear of failure. Hayal etmeyi imkansız kılan tek bir şey var. Başarısızlık korkusu. When you repeat a mistake, it is not a mistake anymore. It is a decision. Bir hatayı tekrarladığınızda artık o bir hata değildir. Bir karardır. It is the possibility of having a dream come true that makes life interesting. Hayatı ilginç kılan bir hayalin gerçekleşme ihtimalidir. Being human means having doubts and yet still continuing on your path. İnsan olmak, şüphe duymak ve hala yolunuza devam etmek demektir. Never give up. When your heart becomes tired, just walk with your legs, but move on. Asla pes etme. Kalbiniz yorulduğunda sadece bacaklarınızla yürüyün. Ama devam edin. You have two choices: to control your mind or to let your mind control you. İki seçeneğiniz var. Ya zihninizi kontrol edin ya da bırakın zihniniz sizi kontrol etsin. Life sometimes separates people so that they can realize how much they mean to each other. Hayat bazen insanları birbirleri için ne kadar çok şey ifade ettiklerini anlasınlar diye ayırır.